Gerçek başarı benim mağlubiyetlerle galibiyetler arasında geçirdiğim sürecin aslında ta kendisi.
Dünya şampiyonu olmuş. Cumhuriyet tarihinin ilk kadın paralimpik yüzücüsü.
Sümeyye bir sporcudan çok daha fazlası. Bir genç kızdan çok daha fazlası.
Toplum aslında umudu arıyor. E, biz de marka olarak tabii gerek sosyal e, yatırımlarımızı gerek de işbirliklerimizi bu perspektifte bir miktar daha topluma umut aşılamak üzerine kurgulamaya çalıştık.
Sümeyye'nin sadece diğer sporculara değil, aslında onu takip eden herkese umut aşıladığını düşünüyorum ben.
Daha ileride dünya şampiyonalarında ve olimpiyatlarda tekrar Sümeyye'nin bizi gururlandıracağına inanıyorum.
iki bin yirmi dört Paris'te madalya almayı çok istiyorum. Zaten on beş yıldır bu sporu aslında bunun için yapıyorum.
Sümeyye bugün sıfırıncı kulvarda yarışacak.
Selam olsun Sümeyye'ye. O bizim için umudun meleği.